Mesela hanımlar artık tarlaya hiç gelmiyor. Erkekler gidiyor iki kişi.
Ne oldu? Başkan lazım
Bütün işleri görüyor. Oysa ki eskiden, yani bundan 40-50 sene öncesine gidecek olsak, şuraya yazmışım. Topraktan sofraya 13 işlemde aşlığın, bulgurun öyküsü. 13 işlem görüyor. Yani o zamanki insanlar bulgurunu aşlıkta, kimi yerde buğday diyorlar. Biz burada aşlık deriz. Dövme derler. Bütün dertleri hayvanlarının yiyeceklerini çıkarması, bir de kendi yiyeceklerini ürettiler mi onlardan iyisi yok. 6 ay kış varmış eskiden. Yani bulgur, dövme, işte bağından bahçesinden ne çıkarsa onu kurutur, böyle yaşarmışlar. Şimdi 13 işlem derken buradan başlayayım isterseniz. Bunlar kara saban denen aletler. Öküzlerle çekilirmiş. Oraya iki tane öküz bağlayıp tarlayı hergedermişler. Ha, bununla ilgili bir şey daha anlatayım. Tarlayı hergettik. Tohum ekildi. O gün de akşam üzerine yağmur yağdı. O kişi hemen o gün helva pişirir, bütün köye dağıtırmış. Yağmur yağdı ya üzerine.
Bereket bereket.
Ha, bereket. Ondan sonra ekinin biçme işi. O devirde evin büyüğü orakları alırmış ev halkının elinden. Orağı taşla ağzını köreltirmiş ki ekini köküyle söksünler ki fazla saman çıksın diye.
Bence zaman yapar.
Hala mı yapıyor?
Affetmez. Mesela bir çarpı biraz Orakla oraları bak.
Orakla. Ondan sonra bazı
Onlar var mı şurada?
Orak, tırpan.
He, tırpan.
Tırpan da vardı son yıllarda.
Buraya mı geldi?
Mesela